El Salvador, kripto para sektöründe resmen bir devrime imza attı. Bu tür kısa kripto para haberleri için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. El Salvador Devlet Başkanı tarafından yapılan ve Bitcoin'in B T C yasal para birimi olarak kabul edilmesine yönelik taslağın Kongre'ye sunulacağı açıklaması bütün dünyada yankılandı. Şimdi ise başka ülkelerde bunu takip etmeye başlamış gibi gözüküyor. Bitcoin kabul eden ülkelerin sayısı artıyor. El Salvador sonrasında Paraguay Meclis üyesi de konu hakkında olumlu açıklama yaparak çok yakında Paraguay olarak oldukça yenilikçi ve Bitcoin ile ilgili bir duyuru yapacaklarını belirtti. Paraguay'dan sonra ise Brezilya benzer bir adımın sinyalini verdi ve kripto para ateşinin bütün Latin Amerika'yı sardığı ortaya çıktı. Peki bu durumda diğer ülkelerin de benzer durumları takip etme ve Bitcoin'i destekleme duyuruları gelecek mi? El Salvador Devlet Başkanı Bukele, konu hakkında yaptığı açıklamada ülkedeki insanların yüzde yetmişinin bankacılık hizmetlerine erişimi olmadığını ve bunu değiştirmek istediklerini belirtti. El Salvador, Paraguay, Brezilya ve Meksika. Bu durum aslında sadece Latin Amerika ülkelerinde değil, dünyanın dört bir yanında yaygın. Asya Pasifik bölgesinde de daha yüksek orana sahip olan ülkeler var. Bukele, açıklamasının devamında bu hamlenin sadece yukarıdaki sebepten atılmadığını da belirtti. Yeni Bitcoin maksimalistine göre Fed'in ve diğer merkez bankaların devamlı olarak para basıp ister istemez dünyadaki enflasyon oranını arttırması, ülkedeki vatandaşların ekonomik refahını kötü etkiliyor. Bitcoin kabul eden ülkelerin sayısı artıyor. Ünlü Bitcoin yatırımcısı Anthony Pompliano ise benzer sinyal veren bir ülkeye daha işaret etti. Pompliano, Meksika Cumhuriyeti senatörlerinden Jason Yanujitz'in de lazer gözler olarak bilinen Bitcoin işaretini profiline eklediğine dikkat çekti. Meksika, Latin Amerika içerisinde ekonomik güç olarak önde gelen ülkelerden birisi ve Amerika Birleşik Devletleri'ne komşu olması ile de ön plana çıkıyor. Şu an için hangi ülkelerin Bitcoin yanlısı açıklama yapacağı bilinmese de Türkiye'de bu listede yer alıyor olabilir. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani sekiz Haziran tarihinde yaptığı açıklamada Bitcoin'in yasal zemine oturtulmasını talep ettiğini vurgulamıştı. Benzer bir adım ise Türkiye'den de bekleniyor. Kaynak CoinTürk.